Hoş geldiniz değerli AEY Fikir Sanat izleyenleri. Bugün okulumuzun öğrencilerinin yapmış olduğu ve şu anda Steam Ne Fest'i Murat Next Fest'te yarışan, sizleri wishlistlerine eklemeyi bekleyen, daha doğrusu wishlistlerinize eklenmeyi bekleyen bir oyun. Bakalım. Böyle giriş sayfası böyle. Benim de Mehmet Akif arkadaşım bu oyunun yapımcılarından dahil yani. Yapanlardan biri. Yanında da Murat var.
Evet, yardımcı oldum kendisine.
Evet, ilk. Şimdi oyunumuz şöyle Murat. Sana da anlatırken biz de şey yapalım. Sen de öğren. Hem de izleyicilerimiz öğrensin. Şöyle oyunumuzda kat kat ilerledikçe farklı katlardaki, yani bir sonraki kattaki anomalileri, yani birinci katta olup ikinci katta olmayan bir durum varsa, yani ben atıyorum bir saksı, atıyorum bir insan orada yoksa onu fark ettiğimizde ikinci kapıya yöneliyoruz. Eğer ki bir değişiklik fark etmezsek birinci kapıya yöneliyoruz. Orada zaten oyunda sana oynarken de öğreteceğim.
Ya tamam, sen oyunu anlatırken sen bana ne yapmam gerektiğini söylersin. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Nasıl gireceğim? Buradan birinci bölüm.
Birinci bölümden başla. Ana.
<coughs> Jumpscare var mı çok?
Az var. Yani ben yedim ama.
Var değil mi? Bismillah.
Bakalım. Şimdi iyice etrafı kontrol edeceksin.
Bu tip ne oğlum?
Burada insanlar var. Etrafı iyice kontrol et. Gel, kitabı açabilirsin.
Yapma.
Bak bu abi çok tehlikeli bir abi.
Tamam, dur.
Kimseyi dokunamıyorsun, tıklayamıyorsun. Sadece şeyleri, matruşka görürsen matruşkaları eline alabiliyorsun E'ye basıp.
Kitap nerede?
Mutfağın içine bak, mutfağın içine bak. Kitap Q'ya basınca kitabı açabiliyorsun.
Tamam.
Q'ya bas. Heh.
Ha.
Şimdi matruşkalar diyor, anomalilik değil diyor.
Bu ne? Yani iyi mi?
Degil diyor.
İyi mi yani?
Yani matruşka görürsen şeye gitmeyeceksin. Sadece matruşka görürsen anomali var kapısına gitmeyeceksin. Bu kapıya gideceksin bak.
Tamam, ne yapıyorum burada?
Bak bekle, şu kapıya doğru git. Bu eğer ki bir değişiklik fark etmezsen gireceğin kapı, şimdi girebilirsin. Şu anda zaten ilk şey olduğu için değişiklik olmayan kısma gireceksin.
Ya.
Ama arada korkabilirsin yani. Olur öyle şey. Şimdi bakalım önceki kata göre bir değişiklik var mı? İnceledin mi?
Kafa.
Bu yok muydu?
Yoktu.
Yok muydu? Yavaşça o zaman şu kapıya gideceksin. O kapıyı da sen bul. Bak adamlara çok yaklaşma. <laughs> Adamlara çok yaklaşma. <laughs> Her şey olabilir.
Alperen abi bak.
Bak tamam, şuraya git.
Tırsıyorum bak.
Tam tırsabilirsin oğlum, normal korku oyunu bu. <clears throat> Allah'ım ya Rabbim senin ben.
<laughs> Allahu Ekber böyle. Tamam, şimdi bir şey.
Tamam tamam. Çok bir şey. <laughs> Oğlum bunlar manyak ya vallahi.
Ya yine jumpscare yemek istemiyorum aslında. Ya bak.
Jump scare arada yiyeceksin ama şu an yemezsin bence. Böyle biraz gezerken yiyorsun. Dur oğlum, ikinci kat bende. Ver.
Oh Allah, ben gerek yok ya.
Neye gerek yok? Korktun mu? <laughs> Korktum.
Ne?
Bekle burada. Bekle.
Burada mı?
Evet.
Ben de bakıyorum.
Ben buradan oynayacağım. Yalnız görüntü kalitesi falan sağlam. Burada bu abla var mıydı?
Yani vardı yani.
Tamam vardı.
Matruşka yok etrafta hiç. Matruşka toplayız. Yalnız ben de korkana kadar <laughs> oynarız, sonra bırakırız yani. Ben korku oyunu adamı değilim.
Ben de ya.
Aga hiç matruşka da yok. Çok da yavaş koşuyor diyecektim.
Arkana bak, arkana bak, arkana.
Oğlum arka <laughs> şöyle şeyler yapma.
Her şey oldu.
Bak ağaç burada.
Abiye bak abiye.
Oğlum ben korkuyorum lan. Tablo orada. Şu adamdan uzak dur. Bir anomali yok değil mi? Buraya gideceğiz. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat. <laughs> Ana.
Sıfır.
Aa, anomali varmış. Anomali varsa yanlış kapıya girdiysen şey oluyor. Murat ben dayanamam ki. Korku kısmına yani. Şu anda tırsayırım yani. Tamam 0. kattaysak direkt şeye geçebiliriz. Buna geçebiliriz. Ama hiç bakmadık etrafa. Oyun oynama şeklim de çok farklıdır yani mesela.
Kafa var.
Kafa buradaydı oğlum zaten.
Kapı kapı.
Murat ben korkuyorum lan.
Tamam bak kesin mutfakta bir zımbırtı var.
Hayır, mutfakta hiçbir şey yok. Ben var ya ilk oynayışımda o kadar uğraştım, hiçbir şey bulamadım. Kaçıncı katta bitiyor? Beşinci katta bitiyor galiba da Murat. Beşinci kata gelmedi belki. <laughs>
<clears throat>
Şu adama gidince bak aniden korkabilirsin de sen bayağı korkmadın ha. Tamam, anomali yok. Bak birinci kattayız. Eğer deprem oldu. Tamam. Heh, iki. Bak her geldiğimde şu adamı. Aha, kadınlar yok.
Kadınlar yok.
Oğlum Allah'ım ya Rabbim ben gitmem oraya Murat. <laughs> Murat ben oraya gitmem.
<laughs> Ya sen de bana ne? Sıra sende.
Oğlum.
Sıra sende.
Oğlum baksana şuna.
Aa doğru.
<laughs> Dur.
Ne oluyor?
Oğlum oradan geçtiğimiz anda şey yiyeceğiz. Dur ben <laughs> şöyle şunu bırakıyorum, gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat.
<laughs>
Tamam şuraya doğru.
Arkamızda bir şey var artık.
Şuraya doğru git. Kesin bir şey çıkıyor kesin.
Yap.
Heh. Dur bekle. Açtığında bir şey çıkmasın. Devam et Murat. Ben mouse'u oynatıyorum, <laughs> sen şeyi oynat. Dur. Klavyeyi oynat hadi. Üçüncü kat.
3.
Bakıyoruz.
Aa adam yok. Evet var mı?
Adam orada. Aha şunun kafası yok lan.
Oğlum.
Kafası yok. Kesin Murat. Budur. Dur bekle.
Üstümüze kafası mı?
Aynen bana da. Gözünü kapat yürü. Gözünü kapat W'ye bas. Gözünü kapat, gözünü kapat, gözünü kapat. W, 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 W.
Çevir artık mouse'u.
Heh, tamam.
Ya bu ne, biz sadece asansöre binip duruyoruz ya.
Abi inşallah o bug değildir ya. Bizi sıfırıncı kata gönderirse bug. Dördüncü kattayız tamam. Murat tam bekle bekle. Devam et, devam et. Burada anomali yok. Devam et, devam et. Tamam devam et. Devam et sen. Devam et. Sadece W bas. W bas. Hadi tamam. Mutfağa. Mutfakta da bir şey yoktur tahminimce ama bunlar ablalar derilmiştir. Bekle, bekle. Gir. Gözlerini kapat ama. Heh. Son kattayız Murat. Kesin anomali vardır deyip yardır baba. Yardır. Bekle. Kesin bir şey çıkacak. Kesin bir şey. Bak bu adam bazen kafana zıplıyor. Bekle.
Ne?
Dur dur. Bir şey çıkmadı.
Mutfakta bir zımbırtı var.
Harbi mi diyorsun?
Var var. Üstümüze kafa zıplayacak. Dur.
Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok.
Arkamızda bir şey var.
Bir şey yok.
Arkamızda bir şey var.
Tamam.
<laughs> Bir asansörü.
Dur. Buna değil. Aha adam burada.
Oh adam ışınlanmış.
Bu kafana zıplıyor. Kafana zıplıyor burada. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat. Ben biliyorum bunu.
Tamam tamam tamam. Bak şimdi. Bak tam tut mouse'u.
Gözlerini kapat.
Tut. Tamam.
<laughs>
Tamam gidiyoruz.
Tamam. Gördün mü? Tamam.
Aha. 6 mı? Oğlum 5'te bitiyor dedi bana Akif.
Tezgah lan bu.
Oğlum bekle sakin.
Abla!
Devam. Devam. Oh.
Bir şey yok ya. Güven tamam.
Tam ağaç da burada. Tablo da burada.
Bana güven, bana güven. Gir asansöre gir.
Shift'e bas. Shift'e basılı tut. Ama bak annem bir şey çıkabilir ha.
Shift koştu mu?
Tamam. 7'ye ulaştık bence. 7'ye ulaştık.
Allah sıfır yazıyor.
Heh 7. Aha ortam karanlık.
Yağmur ya.
Direkt bu anomali olarak geçiyor muydu lan? Bu anomali olarak hiç gözün. Koş Murat.
Ben
Koş Murat. Bu anomali olarak geçiyor bence. Bence geçiyor. Pıt diye bir şey çıkabilir. Tekrar.
Abi ne yapıyor?
Tamam.
Biz Freddy'yi nasıl oynuyoruz acaba?
Oğlum ben oynayamam onu. İmkan. Aha Murat bitti. Bitti bence.
8.
8. Hadi be. Ulan son kat. Abla bize bakıyor. Yemin ederim bize bakıyor.
Kapat. Kapat.
<laughs> Oğlum niye içeri girdin?
Abla!
Anomali vardı. Murat. Neyse. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun...
Tamam tamam. Merak etme, sal bana.
Sen oynayacak mı bir daha?
Hatırlat bana.
Murat dikkat et. Oğlum hepsi aynı olmuyor her seferinde. Zaten ilkinde şey yapıyorsun. Dur. O adam oraya oturuyor her seferinde. Oğlum çok zor lan. Sağa dön. Şey anomali yok. Anomali yoka gir. Ben artık ezberledim oyunu ya.
Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı? Buraya mı gireceğim?
Evet oraya gir. Anomali yok demek bu. Tamam devam et. Adam oturdu. Hemen devam et. Bakıyoruz. Ağaç yerinde, tablo yerinde. Başka? Abi hiç matruşka göremiyorum ben. Sağına soluna bak. Dur şu sigara içen adam yerinde mi? O da yerinde. Biraz gez abi. Biraz gez. Dur ben şey yapayım. Sen mouse çevir. Mouse'u aşağı indir. Sağa çevir. Yukarı. Tamam. Mutfağa gir. Mutfağa gir. Tamam. Burada da bir şey yok. Oraya değil. Oraya değil.
Orada ne iş var?
Diğer. Orada işte anomali olursa oraya gidiyor.
Ha.
Tamam. İkinci kattayız.
Ha, o yüzden yok.
Ulan yokmuş lan. Anomali, ay, anomali varmış daha doğrusu. Murat bu oyun.
Sen oynandığından emin misin?
<laughs> Aha.
Bire geçtik.
Uçan kaseler var.
Koş!
Gözlerini kapat, gözlerini kapat. Bir şeyler uçuyor. Tamam.
Ha, uçan kaseler mi?
Ee,
Ben görmüyorum da. Bak uçuş.
aha.
Abla yok.
Abla yok. Bak bu bir anda fırlar he. Bu bir anda fırlar. Ne olacağı belli olmaz. Koş. Ananı. Ay, abla şurada. O kesin üstümüze zıplayacak. Gözlerini kapat.
Ben de.
Gözlerini kapat.
Sıkıldım.
Aha koştu. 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 Tamam. Devam et. Oğlum bak beni de heyecan yaptırma. Hadi.
Dur!
Dur dur bir şey yok. Tamam. Tamam bu ağaç var. O var. Bu var.
Bizi kurtar.
Kaseler uçmuyor. Tamam. Soluna dön. Soluna dön.
Ya bu ablalar acayip korkunç.
Anomali yok burada. Anomali yok. Tamam. Tamam.
Nereye girdin? Burada anomali var demek.
Hayır bu anomali yok. Anomali var demek zaten. Anomali yok. Ananı ya. <laughs> <laughs> Of ya. Neyse. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun da bu kadardı. Daha oynayalım mı? Oynayacak mı? Oynayacak mı? Oğlum o zaman kulaklığını adam gibi oyna.
Ya abi bu ablalar çok korkunç ya.
Oğlum direkt kendisi korkunç bunların. Oğlum zaten ilk katta olmuyor anomali. Sıfırıncı katta anomali yok. İlk kata göre diğerlerini değerlendiriyor.
Yine oturdu.
Bak o bir şey yaptı.
Oturdu oturdu ben gördüm.
Biz sessiz oynamayı tercih ediyoruz. Videoda kaç dakika oldu acaba?
10 dakika 32 saniye şu an.
<laughs> Hadi lan. Salladı. Anomali yoka gir.
Ya.
Abi biz bu oyunu bitiremeyiz. Bitmiyor ki zaten bence.
Ha anten abi anladım.
Hı. Aa, kaç kat var bakalım dur.
Evet işte 10 10 katı.
10 kat var. He, demek 10. 10'a kadar, ulan 8'e kadar gitmiştik ya.
Ya biz 8 yaptık ya.
Abi bu sonsuza kadar gidiyor ya. Bu sonsuza kadar gidiyor Murat. Bunu, tamam yeter. 10 kat vardı. Evet arkadaşlar. Oyunu bitirdik. Oyunu bitirdik.
Anten abi yok deyip şey yapayım mı?
Gir. Aynen. Çünkü 12'ye çıkacağız bence.
Sıfıra dönersek video biter.
Gerçekten çok başarılı bir oyun. Amacına uygun bir oyun.
Hiç korkmadık zaten.
Hiç korkmadık. Ama korkutucu bir oyundu. Hiç korkmadık ama amacına ulaşan bir oyundu.
Evet. Yani bizi korkutabilecek seviyede.
Evet. Videonun sonunda da Akif'le bir oyunu konuşup, oyunun gelişim sürecini konuşup videoyu bitirelim. Şimdilik hoşça kalın. Murat'la benden bu kadar. Arkadaşlar.
SeenBefore.
Az önce Seen Before'u oynadığımız görüntüleri izlediniz. Şimdi Seen Before'un yapımcılarından biri olan Mehmet Akif Genç'le beraberiz. Kendisi Gebze Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği okuyor. Evet Akif, nasılsın?
Abi saçımı toplayayım buraya.
<laughs>
<laughs> Niye başlattın?
Evet. Evet Akif. Hayat nasıl gidiyor? <laughs>
Hayat ya şu sıra. Kalkülüs çalışıyorum.
Zor ya.
Başka yaptığım bir şey yok.
Zor zor.
Bir de bunu okuyorum bak.
Türk mitolojik sistemi. Spoiler. Spoiler.
Öyle.
Ufak. Ufaktan. Evet Akif. Oyunu kaç kişi yaptınız? Oyun nasıl bulundu falan filan.
Abi kam
Onları sen bir şey yap.
abi kamera iyi mi? Önce onu söyle.
Kamera iyi. Sen daha iyisin.
Abi şimdi oyunu 3 kişi yaptık. Ben, Mehmet Akif Genç, Göktuğ Çullu ve Sefa Hakkı. Benle Sefa bilgisayar 3. Ben 3. sınıf değilim. Ben bilgisayar 1.
Sefa 3. sınıf, sen 1.
sınıfım.
sınıfsın.
Sefa bilgisayar 3. sınıf. Göktuğ makine 3. sınıf. Üçümüz de Gebze Teknik'teyiz zaten. Oradan tanıştık. Başka soru neydi?
Seen Before'u nasıl yaptınız? Oyunun amacı, oyunun olayı. Oyunu biz bitiremedik de. Oyun nasıl bitiyor abi?
Abi, abi oyun nasıl bitiyor?
Oyunu bitiremedik.
Şu an demoda 3 tane matruşka var. Ana oyunda 5 tane olacak. 3 tane matruşkayı topladıktan sonra eğer 10. katı da geçtiysen bitiyor. Finish ekranına geçiyorsun.
Ben sizden nasıl anladığımı hatırladım. Sanki şöyle bir şey, matruşka toplamak bir şey ifade etmiyor tarzı bir şey hatırladım ben.
Evet, Öyle değil işte.
Öyle değil. Anladım.
Onun bir hikayesi de var aslında da şu an o cutscene şeyde yok, demoda yok.
Hı hı.
Yani onu da bir şekilde göstereceğiz yani.
Anladım. Peki oyun
Abi oyun fikri Göktuğ'dan çıktı. Yani zaten piyasada benzerleri olan bir oyun. Benzeri olan oyunlara biz ne ekleyebiliriz diye düşündük. Şu an benzerlerinde genelde yani haritayla bir etkileşim kuramıyorsun. Yani genel olarak yürüyorsun sadece. Yürüyüp bakıyorsun, bir şey değişmiyor farkında. Onun dışında yaptığın çok bir şey yok. Biz haritayla ufak etkileşim ekledik. İlk level'da sadece bu matruşka toplama var. İkinci ve üçüncü maplerde daha farklı etkileşimler de olacak. Onlar biraz daha kompleks olacak. Yani kendimizden böyle bir şey katmayı düşündük. Öyle yaptık.
anladım. Biz iki matruşka topladık. En fazla da 11. kata kadar gelebildik. Birazcık da oyunun o üçüncüyü bulsaydık, doğru kapıya girseydik oyunu bitirmiş oluyorduk.
İşte üçüncüyü bulup doğru kapıya girsem
Keşke oyun bitirme ekranında görseydik ama şu anda herhalde çok bir şey yok oyun bitirme ekranında. Var mı?
bitiş ekranı da güzeldi bu arada.
Hadi ya. Neyse, onu da o zaman izleyenler oynadığı zaman görebilir.
Hatta bitiş ekranında anomalilerin kaç tanesini bulduğun yazıyor mesela. Demoda 27 tane olması lazım. 27'sinden kaç tanesini bulduğun yazıyor.
Oğlum yok muydu Hesoyan Mesoyan, bana söylesene hemen onu şey yapsaydık ya. Vallahi.
Onu oynayıp görsünler.
Evet, izleyenler oyunu oynayıp şey yapabilir. Demoyu indirip wishlist'ine ekleyip sonra Seen Before'un sayfasını takip edip oyunu da oynayıp tekrardan iki kere oynasınlar. İyice anlamak için.
Tabii. Önce oyna sonra işte.
Sonra o bitiş ekranını görebilirler. Evet.
Next Fest'ten bahsettik biraz da.
Heh. Evet, şimdi bize şu anki <laughs> dönemde Steam'de gerçekleşen Next Fest'te size nasıl yardımcı olabiliriz onu anlat biraz.
Abi NextFest zaten geliştiricilere, yeni oyununu yeni yakın zamanda çıkaracak geliştiricilere destek olmak için olan bir şey. Geliştiriciler demolarını yüklüyor. Steam'de bunları ana sayfada ön plana çıkarıyor. Burada yapabilecekleri şey aslında genel destek olmakla aynı şey. Yani şeyin, oyunun sayfasına girip oyunun sayfasını takibe alıp wishlist'e eklemek.
Anladım. Yani linkte profildeki şey.
Yani NextFest özelinde yapılacak bir şey var mı diye düşünüyorum. Yani yorum yapabilirler. Yani o da NextFest özel bir şey değil.
Hmm.
Denedikten sonra yorum bırakabilirler. O da güzel olur.
Evet, Gebze Teknik Üniversitemizin öğrencilerinin yapmış olduğu mükemmel bir korku oyunu.
Onun dışında bilmiyorum.
Amacına da yönelik. Yönelik, değil mi? Yönelik, evet.
Yönelik.
Amacına yönelik bir oyun.
<laughs> Videoyu daha görmedim ama bakalım.
Ya videoda
Güzel anlar var gibi geldi anlattığına göre.
güzel güzel kısımlar olabilir.
Yani biz birazcık ama kendi tarzımızla oynadık. Birimiz klavye, birimiz mouse oynadık. O yüzden video izlediğinde göreceksin.
En kralı.
Bir de çıt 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 çıt.
Bu arada bir kişinin klavye, bir kişinin mouse'la oynadığı bir oyun da var.
Nerede?
Yine bizim şirketten çıkacak.
Onu sonraki şeylere o zaman. Sonraki videolara sakla o zaman.
O onu onun geliştirme aşamasında ben yokum.
Spoiler mı?
Göktuğ ve birkaç arkadaşı yaptı onu.
Oo, o zaman oynama. O zaman. <laughs>
O da ortak oğlum.
He, anladım. Sen olsan hemen oynarım yani.
Eyvallah.
Hiçbir gün şey olmaz. Sonuçta Türkiye'de 2-3 tane oyun var. Bannerlord 1, SeenBefore 2. Yani
<laughs>
Bannerlord da tartışılır sonuçta, çok şey oldu da uzun sürdü de. Neyse. O zaman
Çok bekledim. Hala bekliyoruz.
videoyu yavaştan bitirelim.
Neyse.
Evet, Mehmet Akif Genç'le beraberdik SeenBefore oyununun yapımcılarından, yapanlardan, tarafından. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Seen Before'u wishlist'inize eklemeyi unutmayın. Pazartesiye kadar Next Fest. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Haydi, ben de mi gideyim? Haydi görüşürüz.